Arkadaşlar gülmekten video başladık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün sizlerle beraber. Bugün... <laughs> Arkadaşlar gülmekten. <laughs> Ya emin ol sen. Arkadaşlar bugün sizlerle Let's go. Ye, yani biz <laughs> Oğlum dur, gülmekten konuşamıyorum. Arkadaşlar bugün e, bizim yani bir serimiz olan P U B G Mo- Mobile oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu onun ilk bölümü.
Abi sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Sen mo diyecekken ne dedin? Oo, hadi hadi.
Dur, inmedi inmedi. Oradan biri geldi daha o- orada. Anam iki. Sen gel sen gel.
Pa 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 pi.
Oğlum.
Baba Mina.
Dur ben şimdi intikamımı aldım. Sen gel sen gel sen gel.
Baba babu.
Baba babu.
Baba babu.
Ya oğlum gebermeyin işte.
Arkadaşlar Poppy Playtime Chapter dört çıktı, haberiniz olsun.
Merhaba abi. Oy uç gördünüz mü? Tek.
Arkadaşlar bir şey soracağım.
Dur dur Emir. Bak bak biraz hey, hemen bak biraz video alakalı konuş.
Neden? Tamam. Arkadaşlar Poppy Playtime Chapter dört çıktı.
Kaplumbağa dedim. Evet arkadaşlar biliyoruz, durun bekleyin. Evet arkadaşlar bu, bu da benim ilk bu, bu, <laughs> bu da bizim ilk bölümümüz arkadaşlar. Merhaba abi. Ah, ah vurdum abi, yedi geçti. Allahu Ekber. Oğlum aga siz kaç kişisiniz? Ben nasıl sizi indireyim ya? Dur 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 dur. Dur, bu taraftan geliyor oğlum. Gel. Oy vurdum. Ben de rekor. Vay.
Seviye üç kaskı al. Birini indirdikten sonra seviye üç kaskı al.
Vurdum yedi yedi yedi. Bir daha bir.
Birini sonra da seviye üç kaskı al.
Oyum. O ne Allah oyun dedim.
Oyun. Bismillahirrahmanirrahim. Dışarıda ne oluyor lan?
Adam ara gaz dedi. Abi hadi göster kendine.
Göster gerçek yüzünü. Onlar arkadan
Oo evet enayi maçı.
dedim ki her şey bende var.
Oğlum o orada.
Onlar arkadan
Tamam burada. Yok burada. Dur dur dur. Arkadaşlar ben direkt boş kalmayacağım. Dur bekle.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Yani P U B G oynamayı seviyorsanız Battle Game izleyin mutlaka. Yani Battle Game'de P U B G Mobile'den başka P U B G Mobile'dan başka video atmayın. Yani ben
Oy onu da vurdum dur. A arka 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 arka.
Ya burada ben bu oyunu denerken A K ile demiştim.
Aa geberdim.
Ben bu oyunu oynarken işte <laughs> P U B G oynar ben P U B G oynarken
Ya ev. Tamam tamam. A anladı herkes.
ben P U B G oynarken ay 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 ay
Abi sen oradan mı geliyorsun? Nereden geliyorsun?
ay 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 yedinci ölümü.
Hı hı. Yedinci kişiyi de öldürdük. Ya ben şunu bir onu yap yapamam ya. Sıkıyor biri. Oy ya, Allah çok az canım var. Hop abla gelme.
Adamın a, a, adamın neresinden vurdun lan?
Gelme. Tamam bu da gitti.
Burada bir abla var. Bu ablayı da indir hemen abi.
Evet.
Oy.
Ve ve evet on kill'de. Bitti evet. Ablacım on kill'de bitti arkadaşlar.
Bekle.
Evet on kill'de bitti.
Kim kayarsa ya abla.
Ya abla bu ne ya?
Çık çık devam et çabuk.
Evet arkadaşlar bu arada gerçekten bayağı iyi bir maçtı. Şimdi hemen bir el daha atacağız. Ve ondan sonra sadece ikinci bir şey bekleyin. İkinci bölüm bekleyin. Bakayım daha ne kadar olmuş. beş dakika yirmi bir saniye. İyi. Şimdi ben sizinle beraber bir maç daha atacağız.
Karakter nasıl ayol?
Gibi.
Karakter nasıl ayol? Bir dakika sesi çıkartsana biraz şaka olsun. Karakter nasıl ayol?
<laughs> Karakter nasıl ayol? Arkadaşlar böyle siz de aşağıdan like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar siz de aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.
Hani oğlum adam on dört level lan. Eğer A F K gibi oynayan biri görürsek adam on dört level çünkü. Dur lan ben şuna hiçbir şey çizmedim lan, dur dur. Şimdi, şimdi zamanı değil. Yavaş bismillah. Dur aga M dördü alacağım. Ver bana M dördü. M dördü ver. Çık arkamdan. Sende holo mu var? Yok lazer.
Ben sıçtım. Oyun çok kasıyor şu an. Şu, şuradan biri gelse var ya bizi rahatlıkla indirir.
Ne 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 ne.
Gel. Gel sen.
Oh!
Durun, bu da bir. Bu da bir, bu da bir. Bu. Ah.
Orada üç kişi var. İki mi üç mü?
Gel oğlum. Oo oğlum adam adam bu arada bayağı iyi oynuyor.
Adam iyi oynuyor. Bilmiyor ki biz buradayız.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bilmiyor ki biz burada değiliz. Çünkü biz geberdik. En arkadayız.
Baba!
Baba sıkamadın lan.
Oğlum dur, ben öleceğim şimdi, ortaya atmayayım kendime. Yoksa ölebilirim.
Arkadaşlar bu videoya altı bin beğeni gelirse ne yapalım?
Durdum.
Arkadaşlar şey Minecraft videoları gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone... Ben niye aşağı? Arkadaşlar daha fazla daha fazla bir... Ya ben ne diyorum? Neyse arkadaşlar lafımı karıştırdım. Arkadaşlar Minecraft'ta biz gerçek hayat
Arkadaşlar. Emir, dur, o sürpriz. O sürpriz arkadaşlar, orası sürpriz.
Arkadaşlar onu çekmemiz için çekelim, aşağıdan bir yorum yapın. Eğer yorumlarda çekin derseniz çekeriz.
Oy aga yarım can.
Çekmeyin derseniz çekmeyiz.
Tamam. Durun. Şu makine her tarafı üstte oynayacak şu an. Bakın şimdi üst tarafı oynayacaklar. Oo adam. Aga bir daha göster kendini.
Göster gerçek yüzünü. Onlar arkadan.
Emir, Emir sen hep bu kadar boş konuşuyorsun.
Çünkü boş konuşmayı seviyorum.
Bir daha göster kendini oğlum.
Göster gerçek yüzünü.
Oy ama burada vurdu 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 tam vurdu. Dur bakayım ben onu in, in, intikam alırım.
Panda.
Ver bana ki.
Göster gerçek yüzünü. Göster gerçek yüzünü. Onlar arkadan al.
Oy adam A V M ile, oh, adam A V M ile.
Onlar arkadan al.
Oh harbi adam A V M ile vurdu lan.
Dedim ki her şey bende var.
Oğlum bir sus ya. Arkadaşlar bekleyin beş dakika şimdi. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden. Oo orada orada orada. Oo, dur hayır hayır. Bekleyin ben bir ekranı sileyim. Arkadaşlar bir şey olursa hiç bizden bizden bilmiyorum işte. Ekranı sildim. Dur, elimi de sildim. No.
Arkadaşlar eğer ekranda garip şeyler olduysa yorumlara yazın.
Oy adam.
Onun üstten.
Aga adam düştü düştü.
Üstten.
Bomba.
Göster gerçek yüzünü. Dön dön. Tarzan gibi çıkacak o.
Tak. İndi mi? Oy vuruş gördünüz mü? Ba- bayağı canım kaldı. At, at, attım bombayı oğlum.
Şu anda şurada bir şu anda birisi M dört M dört ile iki mermide indirebilen
Bomba boşa gitti. Oy. Sen gel sen gel sen. Oh.
Orada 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 gözüktü.
Oğlum dur oğlum ya. Arka vardı. Unuttum. Bir numara a- a- almadım oğlum onu. Oğlum millet aldı biz oğlum. Adamlar otuz bir oldu.
Ne? otuz bir mi?
Evet. Tamam.
Ne diyor? Arkadaşlar kafam karıştı, o sansür sesini.
Bi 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 bi. Bi bi. Ah. Oy. Ya hayır. Ay öldü. Ben gidiyorum ben gidiyorum. Ben sıkar. Göster lan yüzünü. Göster lan yüzünü.
Göster gerçek yüzünü.
Göster herkese gerçek yüzünü. Ah. Oy oğlum onu da vurmuşum ya. Haberim yok. Bekle bu arada bende can yok can yok. Ama yine de ortaya at, atlayayım mı? Atlam oğlum, bende can yok.
Atla. Atla. Atla dedim.
Adam beni gördü. Bomba! Ananı.
Sen de bomba orada dedikçe oraya gidiyorsun var ya. Abi ama biraz uğursuz.
Ben burada yokum.
Abi ama biraz uğursuz yerine.
Ay, hayır.
Sefat.
Adamlar kazandı arkadaşlar. Şimdi hey, hey, heyecanlanıyorlar şerefsiz.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu bu yani bu videomuz da buraya kadardı.
Hemen de, de, devam et lan çabuk. Çabuk.
Aşağıdan aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman bunun bu P U B G Mobile serisinin ikinci bölümünü bekleyin. Haydi eyvallah. Aşağıdan like atıp abone olmayı da unutmayın.